Evet arkadaşlar, günaydın arkadaşlar hepinize. Ee, saat sekiz iki geçiyor arkadaşlar ee, benim saatime göre. Ayın on sekizi Ekim iki bin yirmi üç. Şimdi e, gelelim şu konuya. Özellikle internet konusu. Şimdi arkadaşlar e, bu Turkcell, Vodafone için söylüyorum. E, veyahut da Vodafone zaten İsrail. E, Turkcell için söylüyorum. Yani bu internet işlerinizi Sayın Turkcell yönetimi e, şey Asya'dan çözebilirsiniz. Yani Japonya'dan, Çin'den, Kore'den çözebilirsiniz. Çünkü onların e, santralleri gayet yüksek. Hem de o kadar yüksek ki e, Amerika'ya fark atıyor. Yani sistemleri Amerika'ya fark atıyor. Yani buradan çözebilirsiniz. Yetkili adamlarınızı gönderirsiniz, fiyat alırsınız. E, beş G'lerden bahsetmiyorum. sekiz G'ler, on iki G'ler, on altı G'lere yükselmemiz söz konusu olur. Hatta yirmi beş G'lere bile söz konusu olur. E, fiyatta anlaşırsınız. Şimdi burada pazarlık çok önemli. Siz burada pazarlığı kullanacaksınız. Ve fiyatın ucuzlamasını kullanacaksınız. Tabii ki o ülkeler de kullanacak. Rica ediyorum bize pahalı vermesinler. Ee, bir başkan olarak rica ediyorum. Çünkü çok cüzi bir kar edip versinler bunu. Bizim üretmemizi üretmemize yol açarlar. Yani bu işi bu, bu sefer biz üretiriz. Ve bizimle başa çıkamazlar. Biz Türk insanının ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Yani biz bir üretmeye başladık mı da ardı, arkası gelmez bunun. Her şeyden üretiriz arkadaşlar. Bunu size belirteyim. Demek ki artık bize vermelerinin vakti geldi. Uygun vermelerinin vakti geldi. Onlar da kâr etsin. Onlar da aç kalmasın. Biz de aç kalmayalım. Biz de bu işin peşine düşmeyelim. Yani üretim üretim işinin peşine düşmeyelim. Hiç gerek yok bence. Aramızdaki hukuku anlaşıp devam edelim diyorum bence. Evet, güneş de geldi arkadaşlar bu arada. Onu da belirteyim. Şimdi tabii savaş uçakları, özellikle savaş uçakları Çin'de mevcut. Çin'de çok güçlü uçaklar var. Ee, onlardan bize de versinler. Yani biz bunları kötü amaçla kullanmayız zaten. Yani kullanmasına da müsaade etmeyiz. Biz Türk hükümeti olarak. Biz barışçıl insanlarız. Kalkıp savaşçı insanlar değiliz.
E, niçin kaçırıyorlar bizden uçaklarını anlamak mümkün değil. Çok yüksek fiyatlara vermeye çalışıyorlar. Amerika'dan mı öğrendiler? Bu da yanlış bir durum. E, bunu belirteyim. Savaş uçaklarına artık rağbet yok. E, biz sadece e, İsrail için alacağız bunları. Açık söyleyeyim. Alırsak bile. E, İsrail'e karşı savunmamız için alacağız. Amerika'ya karşı savunmamız için alacağız. Bunu da vereceklerini tahmin ediyorum. Bize mantıklı bir fiyattan versinler. Biz de kalkıp daha düşük, teknoloji düşük silahlar almayalım. Ee, vermezseniz ne olur? O zaman biz yaparız. E, F otuz sekizleri yaparız. E, siz üzülürsünüz. Yapacak bir şey yok bunda. Yine de karar sizin. Size bırakıyorum. Ee, ondan sonra arkadaşlar e, diyeceğim nedir? E, roket teknolojimiz zaten var. Yeterince mevcut. Şu anda daha iyisi de mevcut arkadaşlar. Uzay e, arabalarımız mevcut. Ama bunlar e, kullanıma müsaade edilmiyor. Çünkü neden derseniz e, zararlı tarafları da var. Yani karlı tarafları varken zararlı basınç oluşturma durumu var. Yani bu manyetik araçların basınç oluşturma durumu var. İnsanların e, ölümüne sebep verebiliyor. Mesela kamyon uçuruyorsunuz ama onun bir basıncı var. Yerden kalkması için bir basınç oluşuyor. O basınç insanların üzerine geliyor. Olmuyor. Yani eski tip uçaklar daha mantıklı. Uçmak için falan filan. Ee, kaykaylar bile e, zarar verir yani. E, o hani Fransa'nın yaptığı kaykaylar zarar verir. E, şimdi robotların zaten zarar verdiğini biliyorsunuz. Yani robot bize satmanızı istemem yani. Çünkü tehlikeli bir aygıt. Onu biz de üretiriz yani. Üretiyoruz da hiç tavsiye etmem yani. Uçan robotlar dahil üretiyoruz. Ama mantıklı mı değil. Çünkü bunlar insana karşı yapılmış şeyler. Yani biz insana faydalı olan e, elementler üretmeye çalışacağız diye düşünüyorum. Bütün dünyadaki başkanlar bunu duysun. Yani kalkıp da insanı öldüren, insanı yok eden her şeyin karşısındayım. Bir başkan olarak, dünya başkanı olarak. Ee, ve savaştan kesinlikle kaçıyorum. Amerika ve İsrail barışı imzalarsa biz de imzalarız. Ama şartlarına bağlı. Bizim egemenliğimizi ipotek altına aldıkları zaman onlarla karşı savaşımız devam eder. Yani örneğin fabrikalarımızı almaları gibi, satın almaları gibi, satın aldılarsa derhal devretsinler bize. Ücretsiz bir şekilde devredecekler. Bunu söyleyeyim. Bu onların cezası.
Çünkü başka bir çaresi yok. Kimsenin e, fabrikalarının satın alınması ülkenin doğru değil. Bankalarının satın alınması doğru değil. Tamam, bir iki yabancı banka yerleştirirsiniz. Ona kimsenin itirazı yok. Ama kendi devletin e, bankalarını almak mantıklı değil. Devletin e, kurumlarını yok etmek mantıklı değil. Yani mesela Ülker gibi, Eti Maden gibi, ondan sonra maden işletmeleri gibi, elektrik şeyleri gibi aldığınız zaman ben sizden şüphe ederim, sizin dostluğunuzdan şüphe ederim. Bunu bütün dünyadaki ülkeler bunun aynısını düşünür. Yani kısacası bu ürünleri alamazsınız. Bu ürünler satılık değildir arkadaşlar. Sa- e, satın aldıysanız derhal devreceksiniz. Emri koyuyorum, e, imzayı da atıyorum. Başka bir çareniz yoktur bu konuda. Her ülkenin e, kendi ürünleri kendinindir arkadaşlar. Ha ürünleri tabii e, dışarıda mağaza açabilirler mi? Açarlar. Ama bizim mağazalarımızı satın alamazlar. Biz de onların mağazalarını satın alamayız. Yeni kural bu arkadaşlar. Yani kısacası iki iki dört eder arkadaşlar. Saygı duyacağız. Tabii ki bazı mesela bir şeyler daha var, onu da belirteyim. Mesela bazı ürünler var. E, dünyanın paylaşılması gerektiğine inanıyorum. O ürünleri paylaşacağız. Bu konuda e, hemfikirim. O ürünlerin tamamen paylaşılmasını rica ediyorum. Çünkü bu paylaşıma açık olmalı. O ürünleri tespit edeceğiz tek tek ve ürünlerin ortak kullanımına karar vereceğiz. Patent haklarının ödenmesi e, koşuluyla ama patent hakları. Ve, ve, ve de benim patentlerime gözünüzü dikmeyeceksiniz. Kesinlikle bu olmayacak. Ama kullanımına gözünüzü dikebilirsiniz. Zaten yüzde bir istemiştim ben. E, patentlerden yüzde bir pay istemiştim. E, kar payı bu yetiyor. O da Türkiye'ye kalacak, Türk insanına kalacak. Göçmen Türk vatandaşına kalmayacak. Yani Recep Tayyip Erdoğan tarafından göçmen edilen tüm vatandaşların hiçbirine kalmayacak. Sadece saf vatandaşlara kalacak bu paralar. Daha önceden yerleşmiş olan, Türkiye'de olan insanlara kalacak. Recep Tayyip Erdoğan'ın zamanında girmiş olan tüm mültecilerin hiçbirine kesinlikle bu paydan pay verilmeyecek. Örtünün ödenek verilmeyecek. Anlaşmaya uymazsanız ihtar alırsınız, ceza alırsınız, siz bilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Başkandan ayrılmayın. Ee, daha kuralları koyacağız tabii ki. Kurallar zamanla olacak. Ee, ve tüm dünya eşit paylaşacak diye düşünüyorum. Aç kalmasın, insanlar ölmesin. Ee, pislik de aramızdan e, kalksın. Ee, artık e, vampir gibi yaratıkları da istemiyoruz zaten. E, bunu açıkça belirttik zaten. E, vampir yaparsanız vampirin alayını göndeririz. Perişan olursunuz.
Onu da belirteyim. Robot yaparsanız robotun alayını göndeririz. Uçak yaparsanız uçağın, uzay aracı yaparsanız uzay aracının alayını göndeririz. Perişan olursunuz diye düşünüyorum. Umarım bana katılıyorsunuz. Katılmazsanız renkli rüyalar görürsünüz. Haberiniz olsun. Çok sağ olun. Başkandan ayrılmayın. Teşekkür ederim. Aptal yerine konmayı hiç sevmem. Bunu da belirteyim.